Telefonumuzu alacağım. Sonra Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anha annemizin o güzel hayatını, biraz da az bilinen yönlerini size takdim etmeye devam edeceğim inşallah. Alo, selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar.
Ve aleykümselam hocam.
Bursa'ya selam olsun. Dün biz Bursa'daydık. Sağ olun.
Teşekkür ederim hocam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
İnşallah bize de bekleriz.
Orada muhterem bir hocamız vardı. Hayrettin Karaman hocamızı UMAT Alimler Birliği olarak ziyaret ettik. Çok güzel oldu. Duasını aldık. Biz ona da dua ettik. Evet.
Allah kabul etsin hocam.
Buyurun, buyurun kardeşim.
Hocam benim bir sorum olacaktı size.
Dinliyorum.
Hocam bir insanın kalbini kırdığı zaman onu nafile namazlar siliniyormuş amel defterinden. Bu doğru mu?
Evet. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kabe'ye geldi ve şöyle dedi. Ey Kabe, senin şanın ne yücedir. Senin Allah katındaki kutsiyetin ne büyüktür. Ama yemin olsun ki, Allah'a yemin ederim ki, bir müminin kalbini kırmak seni yıkmaktan daha büyük günahtır. Allah Allah. Bir insanın kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha büyük günah diyen bir peygamberimiz var bizim. O zaman insana verilen değeri, insanın gönlüne verilen kıymeti biz hala anlamıyoruz. Nafile ibadetlerimiz de gider, Allah korusun farzlar bile gider. Niye? Haksız yere o insanı kırdıysa kalbini, bak şu çeşmenin haline, içmeye tası yok, kırma kimsenin kalbini, yapacak ustası yok. Bir daha yapılmıyor ki. Bu çok büyük günahtır, haramdır. Bile bile bir insan kasıtlı bir Müslümanın kalbini kırmamalıdır. Yanlışlıkla kırdıysa da özür dilemeli, af dilemeli, helallik almalıdır kıymetli kardeşim. Başkası?
Hocam bir sorum daha olacaktı size.
Buyurun.
Hocam bana çok vesvese geliyor. Bu vesveseden kurtulmak için ne tür zikirler yapmalıyım?
Evet, vesvesenin şeytandan olduğunu biliyoruz. Vesvese bir imtihandır. Onun peşine takılırsanız siz de imtihanı kaybedersiniz. Vesvesenin peşine takılmayacağız. Muavvizat, İhlas, Felak, Nas surelerini çok okuyacağız. Bir, abdestimize, taharetimize çok dikkat edeceğiz. Tuvalette temizliğe son derece riayet edeceğiz. Tuvaletteki halimiz çok temiz olacak. Yani oradaki abdest temizliği, taharet temizliği, orada da Hani vesveseye götürecek şekilde bir aşırılık istemiyoruz. Çünkü o da şeytandandır. Abdest aldım olmadı bir daha alayım. Abdest aldım olmadı bir daha alayım. Bu da şeytandandır. Ama elbisemiz temiz olacak. Vücudumuz temiz olacak kardeşim. Bir Müslümanın içi dışı pırıl pırıl olacak. Güzel kokular kokunacak. Günlük banyosunu yapabiliyorsa her gün şimdi sular akıyor elhamdülillah. Sıcak sular mevcut. Sularla yıkanacak. Hadi günlük değilse 2 günde bir yıkansın. 2 günde bir yıkanamıyorsa Allah Resulü hiç olmazsa diyor haftada bir yıkanın yahu diyor. Bu çok önemli. Bunlar vesveseye temizlik olmazsa zemin kapı aralamış oluruz. Bundan dolayı İhlas Suresini okuyacağız.
Hocam bir soru daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Hocam gece okumamız gereken dualar Kur'an-ı Kerim'den hangi dualar okumamız gerekiyor? Ben Amene Resulü okuyorum ama.
Çok güzel yapıyorsun. Kim geceleyin Amener Resulü'yü okursa denizler kadar köpüğü, denizlerin köpüğü kadar günahları da olsa silinir. O gece emniyet üzere, güven üzere olur diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir de Tebareke Suresinde yatsıdan sonra okuyabiliriz. Yatmadan önce okuyabiliriz. O da Tebareke'nin faziletiyle ilgili Mülk Suresi hadisler vardır. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Bursa'ya selam ediyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ ol kızım. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.